İstanbul için büyük gün. on yıl önce bu vakitler, yani iki bin on bir seçimlerine gidilirken çılgın proje olarak gündeme geldiğinde insanların çoğuna vay canına dedirten Kanal İstanbul projesi için ilk temel atılıyor. Proje aleyhinde yürütülen karşıt propaganda nedeniyle kafası karışanları saymazsak, bugün itibariyle de on yıl önceki heyecanı yaşamamak için bir neden bulunmuyor. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri yeni haberleri anında görüntülemek için tümü şeklinde olacak şekilde açmayı unutmayın kardeşlerim. Beğeni ve yorumlarınız bizleri motive ediyor. Devam. Şu örneği tekrar vereceğim. Bugün Kanal İstanbul karşıtlığını zirveye taşıyanlar hemen yanı başındaki İstanbul Havalimanı içinde böyle tezviratlar yapmamışlar mıydı? Halbuki geride kalan iki yıl o projenin başarılı bir iş olduğunu ortaya koymuş durumda. Ama bugün Kanal İstanbul'u yerden yere vuranlar İstanbul Havalimanı için söylediklerini hatırlamak istemiyorlar. Öyle değil mi? Projenin başlangıç vuruşu olarak kabul edilen Sazlıdere Köprüsü'nün açılışına günler kala İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu iki gün arka arkaya bölgeye giderek bilinen görüşlerinin tekrarı niteliğinde açıklamalar yaptı. Dünkü açıklamasında Türkiye'nin önde gelen bilim insanlarının yüksek sesli ikazlarını dinledik. Ama hiçbir zaman hiçbir bilim insanının bu proje faydalıdır dediğini hiçbirimiz duymadık. Sadece bu bile projenin bir felaket olduğunun kanıtıdır şeklinde ifadeler kullandı. Oysa iki yüzden fazla bilim adamının on yıl boyunca Kanal İstanbul'la ilgili gerekli görülen her türlü çalışmayı yaptığını, olumlu yönde görüş bildirdiğini herkes biliyor. İmamoğlu'nun Kanal İstanbul karşıtlığını kendisine Cumhurbaşkanı adaylığı yolunun açılması için araçsallaştırdığı çok belli oluyor. O yüzden doğrusuna yanlışına aldırış etmeden bu kampanyayı sürdürüyor. Geçen hafta sonu bu konular üzerinde sohbet ettiğimiz Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, algı operasyonlarından yakınmış. Bu türden projelerin yapımı sırasında devletin kasasından tek kuruş çıkmadığı halde devlet hem bu işin yapımı için hem de iş bitince işletme giderleri için para harcıyor şeklinde bir sunum yapıldığını söylemişti. Bir de bu projelerin yandaş müteahhitleri zengin etmek için yürütüldüğü yönünde bir kara propaganda var malum. Halbuki Bakan Karaismailoğlu'nun verdiği bilgiye göre yap işlet devret projelerini toplam yirmi altı firma üstlenmiş durumda. İhaleler açık şekilde yapılıyor ve rekabete açık bir ortamda herkese bu ihaleleri katılabiliyor.
Ama ben daha fazlasını da söyleyeyim. Bu projeleri yürüten firmalar arasında doğrudan C H P angajmanı olan firmalar da bulunuyor. Örneğin Çanakkale Köprüsü projesinin yapım işine eski bir C H P milletvekilinin firması da dahil olmuş. Haydarpaşa Garı'nın restorasyon işlerini halen C H P milletvekili olan bir ismin firması yürütüyor. Öğrendiğime göre Avrasya Tüneli'nin inşaatı sırasında da C H P'de görevler üstlenmiş kişilere ait bir firma pay aldı. Ulaştırma Bakanı yaptıkları işten memnun olduğumuz sürece herkesle çalışırız diyor. Peki C H P mahallesindeki yaygaracılar bu örnekler hakkında ne düşünüyor acaba? Ne oldu şimdi? Canan Kaftancıoğlu'nun yüzü kızardı mı? Sağlık Bakanı Koca'dan özür dileyecek mi? Dün haberlerde sosyal medya paylaşımlarında gördüm. C H P İstanbul İl Başkanı Canan Kaftancıoğlu'nun sekiz Mayıs'ta Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın sözleriyle ilgili alaycı ve hakaretamiz paylaşımlarına yapılan göndermeleri. Konunun bu köşede yayınlanan bir videoyla da ilişkisi olduğu için bu hatırlatmalara benim de bir katkı vermem iyi olacak. sekiz Mayıs'ta Fahrettin Koca ile konuşan değerli bir gazetecimiz, herkese yetecek kadar aşı geliyor başlıklı yazısında Koca'nın aşılarla ilgili verdiği güzel haberlere atıf yaptıktan sonra kendisine ait olan şu cümleyi paylaşmış. Yaz döneminde on sekiz belki de on altı yaş üstü herkes aşılanabilecek. Bu yazı Cumhuriyet Gazetesi'nin internet sitesi tarafından haberleştirildi. Kaftancıoğlu da bu haberi sosyal medya hesabından mentionladıktan sonra Bakan Koca'ya şu lafları etti. Yaz bitiminde bu sözü hatırlatınca da yüzü kızarmayacak nasıl olsa. Bir hekimin göz göre göre bu derece yalan söyleyebilmesi, gerçekleri perdeleyebilmesi, yeri geldiğinde bilimi çarpıtması benim ağrıma gidiyor. Değer mi? Mesleğinden, vatandaştan utanmıyorsa kendinden utanır insan. Dün itibariyle yani daha Haziran bitmeden on sekiz yaş grubuna aşılama sırası gelmiş oldu. Bu da demek oluyor ki Bakan Koca topluma vermiş olduğu sözü hem de süresi dolmadan yerine getirmiş oldu. Bu durumda Canan Hanım'ın üzerine düşen şudur. Çıkıp özgüven içinde Bakan Koca'dan özür dilemek. sekiz Mayıs'ta yaptığı bu paylaşımı bugün okuyunca yüzüm kızardı demek. Ayrıca işe yarar mı bilmiyorum ama nefret diliyle eleştirel dil arasındaki farka dair birkaç seanslık ders alırsa kendisine iyilik yapmış olur. Ha bu arada Habertürk'ün eski yayın yönetmeni Veyis Ateş dediği gibi savcılığa gitti mi bilmiyoruz ama Sezgin Baran Korkmaz'la ilgili hakkındaki suçlamaları Allah'a havale etti. Diğerleri de. Aynı kurumda çalıştığı Ateş'i deşifre edecek kadar konuya hassas olan Fatih Altaylı, skandalın ucu C H P'nin televizyonlarına ve C H P'li gazetecilere uzanınca sustu. Kendine kafa izni verdiğini söyleyip Ege'ye kaçtı. Tarihi yerleri görmeye gidecekmiş. Belki yolda Korkmaz'la muhabbetine dair tek bir cümle söylemeden sezon finali yapan İsmail'e rastlar.
Yok. Uğur Dündar'ın Yılmaz Özdil'in kafayı taktığını söylediği İsmail'den bahsetmiyorum. Hem zaten yükselen kötü kokuları herkesten önce alıp Korkmaz'ın mahallesindeki ilişkilerine dair ifşalar yapan Özdil de çabucacık havlu attı. Köşesinde Twitter'da afişe ettiği skandalla ilgili tek bir satır yazamadan itirafçı mı oldun eleştirilerine sisteme başladı. Şimdilerde kafama sıkar giderim tadında şiirsel yazılar kaleme alıyor. Skandal patlayınca Sezgin Baran Korkmaz'dan hep şüphelendim diyen, ancak daha birkaç yıl önce kara paracı iş adamına yazdıkları tatlış yazılar etrafa saçılan gazeteciler de sessiz. Hepsi hemşeri değil. Aralarında Çorumlular da var. Son olarak Korkmaz'ın Artı bir T V'de para akladığı iddialarını gündeme taşıyan Özdil'in göndermelerini anında üzerine alınıp kırk yıllık dostunu ekranda doğrayan Uğur Dündar da duruldu. Geçen gün barıştık, artık sevgili Yılmazcığım cenazeme gelebilir türünden bir açıklama yaptı. Merdan Beyler devreye girmiş. Bir yanlış anlaşılma olmuş. Evet. Evet, aracı C H P'li Durdu Özbolat'ın Tele biri Akın İpek'in parasıyla mı kurdun dediği yanarda. E dağılalım o zaman değil mi arkadaşlar? Baksanıza, mesele seksen dört milyonu ilgilendiriyor ama Beyzadeler aralarında anlaşmışlar. İşi tatlıya bağlamışlar. Uğur Dündar ve programın sunucusu o akşam Yılmaz Özdil'in tweetlerini tane tane ve tekrar tekrar okudular. Sonra Uğur Dündar köpürdü, cenazeme gelmeyeceksin, karşıma çıkarsan fena yaparım dedi. Müjdat Gezen telefonla bağlandı, senin yanında durmazsam gözüm açık ölürüm dedi. Ama ertesi gün Uğur Dündar şu açıklamayı yaptı. Anlıyorum ki bir yanlış anlaşılma var. Sonuçta bir kez daha ortaya çıktı ki bu tayfanın ciddi bir anlama sorunu var. Fakat eninde sonunda anlaşıyorlar. Ne diyelim? Bugünlük burada bitirelim. Tabii şimdilik. Hepiniz Allah'a emanet olun kardeşlerim. Takipte kalmaya devam.